İbnül Kayyım devam ediyor, diyor ki, yani birçok örnek veriyor, ben sadece bunlardan bazısını söyleyeceğim kardeşlerim. İhlas ve ihsanla Allah'a kulluk etmesine rağmen Allah'ın kendisine azap edeceğine inanan, günahlarından Allah'a tövbe etmesine rağmen Allah'ın kendisini arındırmayacağına inanan kişi Allah'a karşı suizanda bulunmuş ve Allah'a eksiklik izafe etmiştir diyor. Şimdi kardeşlerim bakın, mesela hepimiz bir takım günahlarla müptelayız. Yani kimimiz mali yönden, kimimiz ailesiyle alakalı, kimimiz şehevi yönden ama birçoğumuzun Allah'ın bizi kendisiyle imtihan etmiş olduğu bazı günahlarımız var. Şimdi düşünün, bu günahlar bize rahatsızlık veriyor. Niye günahlar bize rahatsızlık veriyor? Hiç düşündünüz mü? Çünkü insanın fıtratında Allah'ın Kuddus olduğu vardır. Yani eksiksiz olan bir Allah eksiksiz bir kulluk ister. Onun için sen günah işlemiş olduğun zaman bir kusur işlediğini fıtraten biliyorsun ve fıtraten bundan rahatsızlık duyuyorsun. Yani Allah'a yakışmayan bir davranışta bulunduğunu, Allah'a yakışmayan bir söz söylediğini sen o anda hissetmiş oluyorsun. Şimdi düşünün, sen günah işlediğin zaman mesela ne yapıyorsun? O günahtan kurtulmak için, o günahtan uzaklaşmak için soru soruyoruz bazen hocalara, kitap okuyoruz bazen, kendimize göre bazı programlar yapıyoruz. Mesela işte şöyle yapsam böyle olur, herhalde böyle yapsam böyle olur diye birçok yol, birçok yöntem düşünüyoruz. Ama bir şeye başvurmuyoruz. Alemlerin Rabbi olan Allah. Yani bütün eksikliklerden münezzeh olan ve bizi de bu eksikliklerimizden temizleyebilecek olan, Kuddus ismiyle bizim hayatımıza tecelli edebilecek olan, alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Fakat insan bazen bunu unutuyor. Hatta bundan daha kötüsü, daha çirkini İbnül Kayyım'ın söylediği gibi insan günahlarının kendini helak edeceğine inanıyor da Allah'ın merhametinin kendisini kuşatacağına insan inanmayabiliyor bazen. Şimdi kardeşim, senin günahların ne kadar fazla olursa olsun, senin günahın yer ile göğün arasını hepsini kaplasın. Yani ikisini beraber içerisine alsın, fark etmez. Allah Azze ve Celle'nin rahmetinden bir parçaya bile tekabül etmez. Yani Allah Azze ve Celle kutsi hadiste ne diyor? Ya ibadi innekum tuhti'ûnel leyle ve'n-nehâra ve ana aghfiru zunûbe cemî'a. Ey kullarım! Bütün yeryüzünde bulunan insanlara sesleniyor Allah. 6 milyar insan var yeryüzünde, hepsine sesleniyor. Siz gece ve gündüz günah işliyorsunuz. Bütün insanlığın günahını söylüyor. Ve ana aghfiru zunûbe cemî'a. Ben ise bütün o günahların hepsini affederim diyor Allah Azze ve Celle. Hepsine mağfiret ederim diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi böyle bir Allah var ve bu Allah eksikliklerden münezzeh. Onun için günah işleyen bir kardeşimizin veya günahla müptela olan bir kardeşimizin en fazla ihtiyaç duyacağı şey Allah'a karşı hüsnü zandır. Yani ben Allah'a sadık bir kalple tövbe eder, Allah'a sadık bir kalp ile yönelirsem şüphesiz ki Allah beni bu günahtan kurtaracaktır diye kişinin Allah Azze ve Celle'ye hüsnü zanda bulunması gerekir.